Merhaba arkadaşlar, ben Özer Irmak. Bugünkü dersimizde sizlere Small SEO Tools web sitesi konusundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, web sitemizin adresi smallseotools.com. Bu adresi tarayıcımıza yazdıktan sonra Enter tuşuna bastık mı karşımıza bu şekilde bir ekran geliyor. Şimdi arkadaşlar, bu ekranda üst tarafta bir takım menüler var. İşte burada mesela makale özgünlüğü kontrol etmek için plagiarism checker, işte gramer kontrolü yapmaya yarayan free grammar checker, işte resim arama, ters resim arama bölümü olan reverse image search kısmı var. İşte yapay zeka ile ilgili bölüm var, AI dedektör var. Eğer daha önceden kayıt olduysak login kısmından tabii ki giriş yapabiliyoruz. Sitemiz İngilizce arkadaşlar. Bu siteyi Türkçe'ye çevirmek istiyorsak buradan tıklıyoruz bir kere. Ardından Türkçeyi seçiyoruz. Ve biraz bekledikten sonra site Türkçe oluyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ancak ben sizi biraz İngilizceye alıştırmak için tabii ki Türkçe olarak değil İngilizce olarak burada tanıtacağım şimdi siteyi. Onu da size bahsetmiş olayım. Tekrar eski haline getiriyorum. Şimdi arkadaşlar biraz İngilizceye alışmanız lazım. Neticede internet kullanıyorsanız orta seviyede İngilizceniz olması gerekiyor. Eğer İngilizceye biraz alışırsanız özellikle bu tür sitelerde, yani şu bölümlerde mesela bu başlıklarda, yarın öbür gün benzer bir site bulduğunuz zaman en azından hangi bölümün ne işe yaradığını daha iyi anlayabilirsiniz. Ama sadece Türkçesini öğrenirseniz yarın öbür gün başka bir siteye girdiğiniz zaman o sitenin Türkçesi yoksa işte o zaman hangi bölümü kullanmanız gerektiğinizi bilemezsiniz. Hani o yüzden ben bugün sizlere bu siteyi tanıtırken İngilizce olarak göstereceğim, yani menüleri falan her şeyini. Hani bunlarda biraz alışın diye. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum dersimize. Sağ tarafta burada bakıyorsunuz mesela bir güneş resmi var. Buraya tıkladığınız zaman bakın sayfayı bu şekilde karanlık olarak kullanabilirsiniz. Yani beyaz sizin gözlerinizi rahatsız ediyorsa siyah olarak kullanabilirsiniz bu şekilde. Tekrar eski moduna çevirmek için bir kere daha tıklıyorum. Ve açık olarak kullanıyorum. Ben açık kullanmayı seviyorum bu şekilde. Bu sayede daha rahat ediyorum. Tabii ki sizler duruma göre koyu da kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. Arkadaşlar sitenin yan tarafında burada fiyatlar var. Bakın. Üstte de var gerçi fiyatlar. Fark eden bir şey yok.
Bu fiyatlar işte bazı bölümlerde mesela diyelim ki özgünlük bölümünde ücretsiz olarak kullanırsanız işte 1000 kelimeye kadar makaleleriniz özgün mü değil mi kontrol ediyor site. Ancak 1000 kelimeden daha fazla olan kelimeleri, yani yazılarınızı kontrol etmek istiyorsanız özgünlüğünü, o zaman ücret vermek durumundasınız. O zaman ücretli kayıt olmak durumundasınız. Şimdi bu yan tarafta, yani sitenin sağ tarafında ücretlerin altında işte en çok tercih edilen araçlar burada var arkadaşlar. Bu da size biraz yardımcı olur. Yani hangi aracı seçeceğinizi bilemiyorsanız burası size bir fikir verecektir. İşte en çok bunlar tercih ediliyor gibilerden. Bununla beraber benzer araçlar neler? İşte burada bunları görebiliyorsunuz bu şekilde. Arkadaşlar bir de şunu da söyleyeyim. Şimdi siteye ilk girdiğiniz zaman ne yazık ki reklamlar çok rahatsız edici olabiliyor. Çok sayıda reklam çıkabiliyor karşınıza. Şimdi tabii ki site diyor ki siz bu reklamlardan kurtulmak için para ver diyor mesela. Reklamsız göstereyim size. Halbuki bunun için para vermeye gerek yok. Şöyle söyleyeyim size, bakın. Ben Mozilla Firefox kullanıyorum. Ben size şimdi burada göstereceğim. Mesela Mozilla Firefox'un araçlar kısmından eklentiler ve temalar bölümüne giriyorum. Bakın arkadaşlar, burada AdBlocker Ultimate eklentisi var. Şu anda ders yaptığım için devre dışı bıraktım tabii ki. Yani siteyi işte reklamlı nasıl olduğunu göresiniz diye. Ve tabii ki internetim daha hızlı çalışsın diye, sayfalarım daha hızlı açılsın diye. Buradaki eklentilerin hepsini devre dışı bıraktım. Bu AdBlocker Ultimate eklentisini kurarak sitede hiçbir eklentiyi görmeden kullanabilirsiniz. Bunu da size bahsetmiş olayım. Yani bunun için siteye para vermenize gerek yok. Gerçekten son derece faydalı bir eklenti. Aynı şekilde tabii ki Google Chrome kullanıyorsunuz tarayıcı olarak. Benzer eklentiler orada da bulunuyor. AdBlocker, AdBlock gibi eklentiler bulunuyor. O eklentilerden birini kullanarak sitedeki reklamları görmeden rahatla kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu sitede neler yapılıyor biraz da onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar site gerçekten çok büyük bir site. Bu sitede sadece SEO araçları değil, grafik araçları da var. İşte meta etiket araçları var. Ne bileyim logo tasarım araçları var. Çeviri araçları var. Yani var oğlu var. Gerçekten çok sayıda menüsü var. Ben bu menülerin hepsini tek tek anlatmaya kalksam inanın yüzlerce saat video yapmam gerekir. O yüzden bunların hepsini tek tek anlatmayacağım. Birkaç tane menüden bahsedeceğim. Genel olarak hangi kısımlar ne işe yarıyor onlardan bahsedeceğim. Mesela ilk kısım arkadaşlar burası mesela metinlerle ilgili bölüm. Bakın Text Analysis Tools diyor. İşte metin analiz araçlarıyla ilgili diyor. Yani metinleri işte analiz edebiliyorsunuz. İşte yazdığınız metinler kaç kelime, işte gramer yapısı, gramerlerinde hata var mı? Yazılan bir metni tekrar yazdırıp özgünleştirebiliyorsunuz. Metinlerin özgünlüğünü kontrol edebiliyorsunuz. Metinleri işte Büyük harften küçük harfe çevirebiliyorsunuz. Ne bileyim resimleri yazıya çevirebiliyorsunuz. JPEG dosyalarını Word dosyalarını çevirebiliyorsunuz. Yazıları resme çevirebiliyorsunuz. Yazılardan konuşma elde edebiliyorsunuz. Yani daha birçok ayarı buralarda bu şekilde bakın böyle göstereyim size. Bu şekilde ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Bunları kullanabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar burada mesela Translate English to English diyor. Şimdi bu sizi biraz şaşırtabilir. Hocam bu nasıl oluyor? İngilizce'de İngilizce mi çeviriyor? Evet arkadaşlar. İngilizce dünyada bir tane değil. Onlarca İngilizce dili var. Kanada İngilizcesi var, Amerikan İngilizcesi var, Avustralya İngilizcesi var, İngiltere İngilizcesi var. Var oğlu var. Bunların arasında kelime farklılıkları oluyor. İşte mesela Amerikan İngilizcesi ile İngiltere İngilizcesi arasında farklılıklar olabiliyor. Yani biri mesela petrol diyor, diğeri gaz diyor mesela, ne bileyim. Biri color diyor, ötekisi de color diyor ama birinde color yazarken O'dan sonra U da kullanıyor. Diğerinde U harfi kullanmıyor. Sadece color diye mesela yazılıyor. Yani böyle ufak tefek farklılıklar olabiliyor. İşte bu farklılıkları buradan çevirebiliyorsunuz. Plagiarizm kısmından burada arkadaşlar makalelerinizin özgünlüklerini kontrol edebilirsiniz. Bakın size şöyle göstereyim. Buradan işte ücretsiz bir şekilde 1000 kelimeye kadar olan makalelerinizi, yazılarınızı kontrol edebilirsiniz. Özgün mü değil mi diye, ne kadar özgün ne kadar değil. Bunun sonucunda söylüyor. Kırmızı yazarsa işte yüzde mesela 10 derse işte kırmızı %10 dediği zaman %10 kopya demektir. Yeşil %90 diyorsa %90 özgün demektir yani. Burada onları da bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Her yazdığınız makalelerin mutlaka özgünlüğünü kontrol edin. Bu çok önemlidir. Tabii bu kontrolleri yaparken arkadaşlar bakın şu kısma makalelerinizi yapıştırıyorsunuz ya da Word dosyalarınız varsa Word dosyalarınızı yükleyerek de yapabilirsiniz. Ya da Google Drive gibi işte bulut depolama alanları kullanıyorsanız oralardaki dosyalarınızdan da buraları upload ederek tabii ki bu özgünlükleri de kontrol edebilirsiniz. Yine özgünlükleri kontrol ederken arkadaşlar buradan bakın işte İngilizce mi Türkçe mi, bunu mesela tabii ki web sitenin dilini seçebiliyorsunuz buradan da. Seçmeyecekseniz tabii ki bu şekilde kullanmanıza gerek kalmıyor. Buraya yazıları eklerken Türkçe, İngilizce hangi özgünlükleri kontrol edecekseniz hangi dilde onları buraya yapıştırabiliyorsunuz. Eğer 1000 kelimeden daha fazla kelimeyi mesela yazıyı kontrol etmek istiyorsanız o zaman ücret ödemek durumundasınız. O zaman Go Pro seçeneğine gideceksiniz ya da işte buradan Pricing kısmından ya da işte Buradan pricing kısmını seçeceksiniz. Bu kadar basit. Şimdi gelelim başka araçlar. Arkadaşlar mesela buradan da olan bir yazıyı özgünleştirebilirsiniz. Yani daha önce yazılmış bir yazıyı buradan özgünleştirebilir. Özgünleştirdikten sonra ayrıca alt tarafta yine tabii ki mesela bunu hemen bir seçenek çıkıyor. İşte özgünlüğünü kontrol et diye. Yani bunu yazdırdıktan sonra, yeniden makale yazdırdıktan sonra özgünlüğünü kontrol edebiliyorsunuz. Ne kadar çeviri yaptığını görebilirsiniz. Ücretsiz olarak tabii ki belli bir noktaya kadar güzel çeviri yapıyor, özgünlük yapıyor. Ancak daha fazla özgün olmasını istiyorsanız makalelerin haliyle bunun da ücretli kısmı var. O ücretli kısmından ücretli üye olarak yazıları daha fazla, daha iyi özgün duruma getirebilirsiniz. Bunun dışında daha başka tabii ki dediğim gibi burada seçenekler var. Bunları da deneyerek kendiniz neler oluyor, ne işe yarıyor. İşte burada mesela yapay zeka ile ilgili bir bölüm var mesela. Bakalım şöyle bir yapay zeka kısmına. İşte buradan da içerik yazıyorsunuz. Mesela yapay zeka ile işte buradan kontrol ediyorsunuz. Gramer yapısına bakıyorsunuz, paragraflara bakıyorsunuz vesaire. Buradan bunları işte kontrol edebilirsiniz bu şekilde. Yani plagiarizm kısmına, yani makale özgünlük kısmına benziyor burası da. Diğer kısımlarda kendiniz bakabilir, kontrol edebilirsiniz arkadaşlar bunların seçeneklerinin neler olduğunu. Dediğim gibi Türkçe'ye çevirerek bu araçların ne işe yaradığını daha iyi anlayabilirsiniz. Ya da Türkçe'ye çevirmeden işte Chrome, Mozilla, Firefox gibi kullanıyorsa mesela Firefox'ta Türkçe çeviri eklentisi kurarak bütün sayfaları da daha kolay bir şekilde Türkçe'ye çevirebilir. Ya da Chrome kullanıyorsanız hemen farenin sağ tuşuna tıklayarak Türkçe'ye çevir diyerek yine siteyi Türkçe'ye çevirip kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu kısımda da tasarım kısmı var. Design Studio diyor. Burada mesela basit şekillerde logolar tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir takım binalar builder dedi. İşte grafikler oluşturabilirsiniz. Posterler oluşturabilirsiniz. Broşürler oluşturabilirsiniz. İş kartları oluşturabilirsiniz. Ne bileyim, davetiyeler oluşturabilirsiniz. Emojiler oluşturabilirsiniz. Bu kısımda da arkadaşlar tabii ki mesela görüntülerle ilgili ayarlar yapabiliyorsunuz. İşte görüntüleri düzenleyebilirsiniz. Resimlerinizi sıkıştırabilirsiniz. Favicon oluşturabilirsiniz. Videolarınızı GIF formatına çevirebilirsiniz. Görüntülerinizin boyutlarıyla uğraşabilirsiniz.
Bir takım görüntüleri JPEG formatına çevirebilirsiniz. Görüntüleri kırpabilirsiniz. Görüntüleri kalitesini düşürebilirsiniz arkadaşlar. İşte burada mesela görüntülerin kalitesini 50 kilobayta düşürebilirsiniz. 100 kilobayta düşürebilirsiniz. 20 kilobayta düşürebilirsiniz. Yani bunlarla ilgili bir takım görüntüleri düzenleyebilirsiniz buradan. Yine bu kısımdan arkadaşlar anahtar kelime araçlarıyla ilgili bir takım ayarlar yapabilirsiniz. Mesela anahtar kelimelerinizin sıralamalarına bakabilirsiniz. Anahtar kelimelerinizin yoğunluğuna bakabilirsiniz. Anahtar kelimeler önerilerine bakabilirsiniz. Anahtar kelime araştırmaları yapabilirsiniz. Anahtar kelime karşılaştırmaları yapabilirsiniz. Ücretli anahtar kelimeler araştırabilirsiniz. Anahtar kelimelerin zorluklarını görebilirsiniz. Yani daha pek çok tabii ki ayarları buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları da buradan biraz karıştırarak çok rahat kullanmasını öğrenebilirsiniz. Gayet basit bir kısım. Arkadaşlar burada da mesela backlink araçları, yani geri bağlantı ile ilgili araçlar var. İşte buradan backlinkleri mesela kontrol edebilirsiniz. Backlink oluşturabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar ben buradan size şöyle bir uyarıda bulunayım. Backlink oluşturmayın buradan. Hazır backlink oluşturmak zarar getirmektedir. Kendi backlinklerinizi manuel olarak elde edin. Bu backlinkleri nasıl manuel elde edebileceğinizi daha önceki derslerimde anlatmıştım size. Backlinklerle ilgili derslerimi incelerseniz çok rahat öğrenebilirsiniz backlinkleri nasıl bulabileceğinizi. Bu backlink kontrol de arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, bakın göstereyim hemen. Burada backlinklerinizi kontrol edebilirsiniz ya da rakiplerinizin backlinklerini kontrol edebilirsiniz. Gerçi kendi backlinklerinizi buradan kontrol etmenize gerek yok. Google Search Console'dan bütün backlinklerinizi görebilirsiniz. Ancak rakiplerinizinkini buradan kontrol edebilirsiniz. Burada da en fazla 100'e kadar backlink görebilirsiniz arkadaşlar ücretsiz olarak. Daha fazla backlink görmek isterseniz tabii ki burada gerekli yazılar var. SEMrush'ı kullanmanız gerekir. Yani bu bilgiler SEMrush'tan alınmakta. Gerçi SEMrush biraz pahalı bir sitedir. Onu da söyleyeyim. Bütçeniz olması gerekiyor. Hani SEMrush'ı kullanırsanız daha fazla backlink görebilirsiniz. Ama ücretsiz olarak da belli bir adede kadar, işte 100 taneye kadar backlinkleri de görebilirsiniz buradan. Bununla beraber arkadaşlar tabii ki kırık backlinkler varsa, bakın bu da çok önemlidir. Mesela bir yerden backlink alıyorsunuz. Zaman içerisinde backlink aldığınız site kapanmış olabilir. Haliyle oradan gelen link artık kırık olarak gözükür. Bunları bulup disavow aracından reddetmeniz gerekir. Tabii ki bununla beraber web sitelerinizi analiz etmeniz gerekir. Mesela buradan bakın arkadaşlar.
İşte web sitenizden ne kadar çıkış olmuş, yani hangi sitelere çıkış olmuş. İşte web sitelerinizdeki iç linkleri kontrol edebilirsiniz ya da her ikisini de kontrol edebilirsiniz. Buraya işte web sitenizin adresini yazarsınız, kontrol edersiniz ya da rakiplerinizinkini de kontrol edebilirsiniz bu şekilde. Ama en önemlisi kendi sitelerinizi en başta kontrol edin ki yani sitenize hacklink uygulanmış mı uygulanmamış mı buralardan görebilirsiniz, çıkışlardan. Alakasız yerler çıkışlar gidiyorsa bilin ki sitenize hacklink uygulanmış olabilir. Bunları buralardan kontrol edebilirsiniz. Karşılıklı backlink almayla ilgili bir bölüm var arkadaşlar. Ama ben bunu da önermiyorum. Google bunlara da kızıyor ve sıralama kayıpları yaşatıyor. Yani sitelerin spam'a girer. Bunları da yapmayın bu yüzden. Yani daha buradan pek çok seçenekler var tabii ki. İşte anchor text dediğimiz hangi kelimelerden backlink alınmış vesaire. Bunları da kontrol edebilirsiniz. Burada da arkadaşlar web site yönetim araçları var. Yani web sitenizle ilgili bir takım durumları inceleyebilirsiniz. İşte web sitenizin mesela SEO skoru nedir? İşte Google PageRank kontrolü mesela. İşte ping sitelerini kullanma. Yani daha hızlı indekslensin diye siteleriniz bu bölümü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sayfalarınızın boyutlarını kontrol edebilirsiniz web sitelerinizin. İşte burada mesela web sitenizin hızını test edebilirsiniz. XML site haritası oluşturabilirsiniz. Burada tabii ki web sitenizin hit durumunu görebilirsiniz. Sayaç ekleyebilirsiniz. Buradan mesela sayaç alıp işte URL oluşturma vesaire, işte daha pek çok Open Graph mesela var mı yok mu, işte Open Graph oluşturma. Yani bunları işte ayarlayabilirsiniz. İnternet hızınızı görebilirsiniz. İşte WordPress teması mesela rakipleriniz hangi WordPress temasını kullanıyor buradan kontrol edebilirsiniz. Yani çok sayıda seçenek var web sitenizle ilgili. Bunları da buradan bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bir de burada mesela web site izleme araçları var. İşte web sitelerinizin durumlarını inceleyebilirsiniz. İşte IP'lerini kontrol edebilirsiniz. Aramaları karşılaştırabilirsiniz. İşte Google botları, yani arama motor botlarını simüle edip arama motorları botların web sitelerinizi nasıl görüyor kontrol edebilirsiniz. Moz Rank Checker arkadaşlar, Moz renklerinizi görebilirsiniz. İşte D, A, P, A vesaire buralardan görebilirsiniz. Yönlendirmeleri kontrol edebilirsiniz. Buradan sıkıştırmaları kontrol edebilirsiniz.
Mesela blog siteleri bulabilirsiniz, arayabilirsiniz. İşte Facebook ID numaraları arayabilirsiniz. Yani daha pek çok ayar buralardan yapabilirsiniz. İşte burada indeksler, mesela Google indekslerinizi kontrol edebilirsiniz. Daha pek çok ayar bakabilirsiniz burada neler işe yarıyor diye. Bu şekilde inceleyebilirsiniz. Proxy araçları var arkadaşlar. İşte IP adresinizin ne olduğu, işte IP adresiniz hangi bölgeye bağlı vesaire. İşte proxy listesi günlük. Bunları da buradan görebilirsiniz. Alan adı araçları var arkadaşlar. İşte alan adınızın yaşını öğrenebilirsiniz. Veya bir alan adını satın alacaksanız işte alan adının yaşını öğrenebilirsiniz. Alan adları ne kadar yaşlıysa o kadar kıymeti artar arkadaşlar. Tabi sadece bu yaşla bitmiyor. Almış olduğu daha önceden backlinkler varsa, ne amaçla kullanılmış, ne kadar yükseltilmiş o domain. Bunlar da bir domainin yani alan adının yüksekliğini belirtir fiyat olarak. Bunlar da önemlidir. İşte buradan alan adlarının authority puanlarını kontrol edebilirsiniz. İşte alan adlarının IP'lerini kontrol edebilirsiniz. Hostinglerini kontrol edebilirsiniz. Hangi hostingden alınmış vesaire. DNS kayıtlarını bulabilirsiniz. İşte alan isimlerini arayabilirsiniz. İndeks sayfalarını kontrol edebilirsiniz. İşte alacağınız bir alan ismi, mesela alan adı kara listede mi değil mi, bunları buradan kontrol edebilirsiniz. Bitmek üzere olan ya da bitmiş olan anahtar kelimeleri kontrol edebilirsiniz. Domainlerden IP adreslerini bulabilirsiniz, tespit edebilirsiniz. Özellikle de mesela saldırılar oluyor bazen işte Google Ads'te filan. Oradaki mesela domainlerden işte IP adreslerini tespit edip engelleyebilirsiniz. Yani bunları bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar meta etiketleri araçları var burada mesela. Burada da işte meta etiketlerini analiz edebilir. Meta etiketlerini oluşturabilirsiniz. Burada da şifre yönetim araçları var arkadaşlar. Burada da işte şifreleri şifreleyebilirsiniz. Yani oluşturmuş olduğunuz şifreleri özel bir şifreyle şifreleyebilirsiniz. İşte şifrelerinizin zorluk düzeyini kontrol edebilirsiniz. Şifreler oluşturabilirsiniz. Yani bu kısımları da kullanabilirsiniz. Özellikle şifre oluşturacaksınız. Bu kısmı kullanmanızı kesinlikle öneririm size. Online PDF araçları. Arkadaşlar burada da işte PDF'leri kilitleyebilirsiniz. Yani başına şifre koyabilirsiniz. Şifre konulan PDF'leri açabilirsiniz. Watermark dediğimiz işte bunlara mesela bir takım yazılar, resimler koyabilirsiniz. Watermark dediğimiz yani sizi belirten. Ondan sonra işte PDF'leri JPEG'e çevirebilirsiniz. JPEG'leri PDF'e çevirebilirsiniz. PowerPoint'leri PDF'e çevirebilirsiniz. Word'ü PDF'e çevirebilirsiniz. Gerçi normal Word belgeleri zaten PDF'e çeviriyor. Ancak PDF'leri Word'e çeviremez, Word belgeleri. O yüzden bu şekilde burada PDF'leri mesela Word'e çevirebilirsiniz. Excel'leri PDF'e çevirebilirsiniz. PDF'leri sıkıştırabilirsiniz, birleştirebilirsiniz, ayırabilirsiniz. Yani daha pek çok ayar yapabilirsiniz buradan. Bununla beraber arkadaşlar burada daha başka araçlar da var tabi. Özel bir takım araçlar var. Burada programlamayla ilgili mesela diyeyim size. İşte JSON editor, işte JSON to XML, işte yani JavaScript ile ilgili, işte Java dosyaları ile ilgili, yok JSON dediğimiz işte programlama vesaire özel kısımlarla ilgili burada ayarlar var. Buradan onları kontrol edebilirsiniz. Yani özel dosyaları, işte JSON dosyalarını görebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz, bunları XML'ye çevirebilirsiniz vesaire. Onları görebilirsiniz. Arkadaşlar bu bölümde de ünitelerle ilgili çeviriler var. İşte zaman çevirileri var, işte ünite çevirileri var, güç çevirileri var. İşte seslerle ilgili bir takım çeviriler var, voltajlarla ilgili çeviriler var. Yani burada bu kısım tamamen çevirilerle ilgili. İşte ısı, sıcaklık çevirileri, bunun gibi kısımlar var. Burada da arkadaşlar sayı düzenleriyle ilgili araçlar var. İşte ikilik sayı sistemini onlu sayı sistemine çevirme, işte onlu sayı sistemini ikili sayı sistemine çevirme vesaire. İşte bunun gibi çeviriler, işte yazıları ASCII kodlarına çevirme vesaire. İşte onlu kısmı 16'lı kısmı işte gibi bir kısımlara çevirme vesaire bölümler var. Arkadaşlar burada da online hesaplayıcılar var. Hesap makineleri gibi diyeyim. İşte yaş hesaplama şeyleri, avaraj hesaplama gibi şeyler var. İşte satışlardaki vergileri hesaplama, yüzde hesaplama vesaire. Saat hesaplama, derece hesaplama, daha pek çok hesaplamalar var arkadaşlar. Bunları da buradan kullanabilirsiniz. Diğer araçlar var arkadaşlar. İşte burada da mesela Roman rakamlarıyla ilgili tarihleri çevirme var. İşte sahte isim oluşturma, sahte adres oluşturma, işte kredi kartı oluşturma, kredi kartı kontrolü. Mesela bu kredi kartı oluşturma arkadaşlar aslında ben bunları önermiyorum. Ancak bazen şöyle bir durumlar da olabiliyor. Mesela bir yere giriyorsunuz, işte bir programı deneyeceksiniz. Sizden kredi kartı bilgilerini istiyor.
O zaman işte kullanılabiliyor bunlar. Yani buradan işe yaramayan bir kredi kartı oluşturulabiliyor. Ama bunun dışında kesinlikle hani buradan bir kredi kartı oluşturmayın arkadaşlar. Yani buradan bir sahte kredi kartı oluşturup da bir yerlerde kullanmayın. Aslında mesela deneme programlarında kredi kartı istendiği zaman hani sanal kart kullanabilirsiniz. Yani orada da mesela sanal kartınızda hiç para aktarmadan kullanabilirsiniz. Bu şekilde yapmanızı öneririm. Ha, kesinlikle buradan kredi kartı, sahte şeyleri, rakamları oluşturup da yapmayın. Başınız belaya girebilir, onu söyleyeyim. Yani buraları kullanmanızı pek önermiyorum. Sahte adres, sahte isim oluşturma. Yani sahtekarlık gibi oluyor artık bu. Kesinlikle bu kısımları kullanmayın. Kullanmamanızı öneririm yani. Bunlara dikkat edin. İşte sitemiz bu şekilde aşağıya kadar indiğinde işte bunları görebiliyorsunuz. Buradan üye olabiliyorsunuz işte. Yani size bir takım bilgiler gelsin diye. Mesela bir menü eklendiği zaman işte size bilgi gelir veya ne bileyim bir menü kaldırıldığı zaman size bilgisi verilir. İşte sitemiz genel olarak kullanımı bu şekilde. Siteyi tabii ki aşama aşama kullandıkça alışacaksınız. Gerçekten çok güzel bir site arkadaşlar. İnternet aleminin en güzel sitelerinden bir tanesi. Tabii ki bunun gibi daha başka bir sürü site var. Ancak benim en çok beğendiğim site bu. Ben buna alıştım. Devamlı da bunu tanıtıyorum. İnsanlara da bunu öneriyorum. Çok sayıda araç da barındırıyor. Başka sitelerde olabilir. Ancak ben buna alıştığım için bunu kullanıyorum. Size de bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Özellikle de mesela bu grafiklerde işte diyelim ki logo mogo yapacaksanız yani Canva'ya ihtiyaç duymadan bile buradan kullanabilirsiniz rahatlıkla. Kesinlikle kullanın derim yani. Her zaman işe yarayan bir sitedir. Tabii ki dediğim gibi ben dersleri anlattıkça, konular anlattıkça buradan da kullanımlardan bahsedeceğim. Zaten bahsediyorum da. Örneğin backlinklerde bahsettim mesela, işte makalelerin özgünlüklerinde bahsettim mesela bu siteden, işte hangi kısımları kullanmanız gerektiği konusunda. Hani siz de bu siteyi kullanarak gerçekten güzel işler yapabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. İnternetin en başarılı sitelerinden bir tanesidir. Hani mutlaka kullanın. Benim tavsiyem budur. Arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir başka derste görüşünceye kadar hoşça kalın.